Bira. Sen hiç mi?
Alabilirsiniz, şey yapabilirsiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyiyiz. Nasıl işleriniz? Sıkıntınız?
Yok, Allah'a şükür herkesten memnunuz.
Memnunsunuz. İyi. Evet. Çocuklar sizi rahatsız ediyor mu?
Çocuklar ama artık fazla rahatsız etmiyor sanki ya bu aralar komiserim.
Biraz tedbir aldık.
Evet, yok çoktan sanki görmedim.
Onlarla ilgili bir proje de yapacağız inşallah.
İnşallah, inşallah.
Böyle bir arkadaşlarla beraber esnaflarımızı ziyaret edelim.
Evet.
Sorunlarınız varsa dinleyelim istedik.
Hoş geldiniz. Sağ olun.
Var mı herhangi bir sıkıntınız, sorununuz, yapabileceğimiz bir şey sizin için?
Yok, çok şükür yok.
Memnunsunuz o zaman her şey. Satışlarınız nasıl, iyi mi?
İyi, iyi. Yavaş yavaş güzel.
Şu sene
Bir sorunumuz var. Belki sizin görev alanınıza da girmeyebilir.
dilenciler mi diyorsunuz?
Aynı bizim çok sıkıntı çekiyoruz.
Evet.
Dükkanlara da giriyorlar. Hani bazen müşteri geliyor. Biz müşteri her ne kadar biz müşteri gözüyle de bakmasak biz burayı tarihi yerimizi, mekanımızı, ülkemizi tanıtma mahiyetinde elimizden geldikçe de müşteriyle de bu konuda ilgi alaka gösteriyoruz.
Evet, evet. Tabii, tabii, tabii. Doğru.
Güzelliklerimizi anlatıyoruz.
Evet.
Ama işte o dilenciler sonunda biraz sıkıntı yaşıyoruz. Her ne kadar olsa da itibar konusunda biraz kirletiyor bizim bu bölgeyi.
Evet. Doğru. Onunla ilgili yapacağız çalışma inşallah. Hem biz yapacağız hem kaymakamlık, belediyeyle beraber ortak çalışmamız olacak.
Müdürüm.
Merhaba, nasılsınız?
Sağ olun, Allah razı olsun. Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Çok şükür vallahi iyiyiz. Arkadaşlarla beraber bir esnafı ziyaret ediyoruz. Herhangi geçen sene de bir gelmiştim yabancı değilim yani.
Geldiniz. Yine hoş geldiniz. Göreviniz hayırlı olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz işleriniz nasıl, iyi mi?
Allah'a şükür idare ediyoruz. Yani bu pandemi nedeniyle biraz geriye gittik ama inşallah toparlarız.
Bayramda iyiydiniz herhalde biraz. Yok, bayramda falan iyiydi maşallah ya. Bayramdan sonra.
Bayramda iyidir. Yani şimdi her gelen turist buraya sadece gümüş almaya gelmiyor.
Evet, evet.
Yani ister istemez burasını görmeye geliyor.
Öyle.
Yani.
Gerek pakalaşanlar.
Sağ olun, sizleri sormak iyiyiz.
İyiyiz vallahi çok şükür. Biz de arkadaşlarla beraber bir esnaflarımızı gezelim dedik.
Siz de sağ olun.
Hem bir hal hatır soralım.
Baş göz üstüne. Teşekkür ederiz.
Hem böyle sorunlarınız, sıkıntılarınız varsa onları dinleyelim sizden.
Her şeyden önce yeni görevinizde üstün başarılar dileriz. Polis teşkilatımızdan sizden çok memnunuz.
Sağ olun, teşekkür ederim. Eksik olmayın, sağ olun.
Her yere koşuyorlar maşallah. Teşekkür ederiz. Bu yılda maşallah geçen yıla oranla biraz esnaf biraz coştu biraz. Yani yüzü güldü.
Yüzü güldü evet esnafın. İnşallah daha iyi olur inşallah.
Ne kadar desem.
Ama sen bu keçe işini şey yapmıyorsun, çok öğretmiyorsun herhalde kimseye.
Öğretiyorum. Çocuklar öğrenmiş elinden öper.
Öyle mi?
Üç tane olan var. Öğrenmiş.
İyi maşallah.
Ama şimdi gümüşe yöneldiler. Benden sonra devam etseler.
Bu halk eğitimde falan veriyor musun kurs?
Yok şimdi halk eğitimde bir şey vardı.
Cuma günü değil, biraz geziyoruz. Biraz daha kalabalık.
Evet, bayağı var. Bayağı gelen.
Bölge. Kapadokya'yı gördük.
Burası farklı, evet.
Belli oluyor.
Etti ki harika. Evet, çok güzel, çok güzel.
Sağ olun, çok güzel her şeyiyle.
Beni de çekersin.
He, siz de çeksin, kendi çeksin. Konuşuyorlar. Biz Yozgat'tan geldik. Herkesi Midyat'a davet ediyoruz.
Kayseri'den Midyat'a selam olsun.
Evet, biliyorsunuz ilçemiz, Midyat ilçemiz tarihiyle, kültürüyle, mimari dokusuyla hem bölgenin hem de ülkemizin en önemli turistik merkezlerinden birisi. Bizim de temel amacımız bölgemizi, ilçemizi ziyaret eden turistlerimizin huzurlu, güvenli bir şekilde ilçemizi ziyaret etmeleri, herhangi bir sorunla karşılaşmadan alışverişlerini güvenli bir şekilde yapmaları, gezilmesi gereken yerleri yine huzurlu, güvenli bir şekilde gezmeleri, memnun bir şekilde ilçemizden ayrılmaları. Bunu temin etmek için de biz gerekli tedbirlerimizi tüm Midyat İlçe Emniyet Müdürlüğü almaktayız. Zaman zaman da bu şekilde esnaflarımızı ziyaret edip onların sorunlarını, bizim göremediğimiz takım hususlar varsa onların görüşlerini alarak tedbirlerimizi buna göre düzenleme amacındayız. Bunun da faydasını görüyoruz biz. Midyat İlçe Emniyet Müdürlüğü olarak sadece esnafımızla değil, muhtarlarımızla, sivil toplum örgütlerimizle de sürekli koordine halindeyiz. Amacımız, biraz önce de belirttiğim gibi, ilçemizi ziyaret eden yerli ve yabancı turistlerimizin memnun şekilde buradan ayrılması. Bununla ilgili çalışmalarımıza yoğun bir şekilde devam etmekteyiz.
Esnaflar nasıl karşılıyor efendim bu ziyaretlerinizi? Nasıl bir ilgi, alaka gösteriyorlar efendim size?
Tabii esnaflarımız da bizim kendileriyle ilişki içinde olmamızdan bir hayli memnunlar. Zaman zaman biz onları ziyaret ediyoruz. Zaman zaman onlar bizi ziyaret ederek karşılıklı fikir alışverişinde bulunuyoruz. Aksayan yönleri varsa bunları da hep birlikte gidermeye çalışıyoruz.
Bildiğiniz üzere koronavirüs pandemisi devam ediyor. Turistlerin de yoğun olarak ziyaret ettiği Midyat ilçesinde biliyorsunuz esnaflar da turistlerimizi karşılıyor.
Evet.
Aşı konusunda da uyarılarınız oluyor. Onunla ilgili neler söylüyorsunuz? Esnaflarımızın ilgisi nasıl oluyor efendim?
Esnaflarımıza değindiğimiz en önemli konulardan birisi de malum aşılama konusu oldukça önemli. Biz bununla ilgili esnaflarımızı bilgilendiriyoruz. Eğer hem kendileri hem personelleri aşı olmamışlarsa aşı olmaları yönünde yönlendiriyoruz. Çünkü önümüzdeki süreçte de bu turizm hareketliliğinin canlı bir şekilde devam etmesi, aksamaya uğramaması sadece polisin, zabıtanın, yani hükümetimizin aldığı tedbirler değil, tüm vatandaşlarımızın, esnaflarımızın da gayretleriyle olacak. Biz bu konuda esnaflarımızdan da önemli ölçüde destek almaktayız. Esnaflarımızın gözlemlediğim kadarıyla büyük bir kısmı hem kendileri hem de personeli aşılarını olmuş. Bu da bizim için gerçekten memnuniyet verici.
Güzel, her şey çok güzel. Ben çok beğendim Midyat'ı ve herkesin de gelip görmesini isterim. Geliyorum ve çok güzel bir yer. Gerçekten bayıldım. İnsanları da sıcakkanlı.
Emniyet şeyimiz de öylesine sağ olsun ilgili. Hepsine de çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Evet, Emniyet Müdürümüz sizi karşılıyor bu şekilde. Neler söylersiniz? Nasıl buldunuz Midyat'ı?
Harika. İnsanlar modern. Midyat'ın şehircilik bakımından çok güzel. Yani bayağı bir gelişmişlik var. Bundan önceki 21 yıl önce geldiğimden alakası yok yani. O kadar değişmiş, o kadar güzelleşmiş. Kültürüne hayran oldum.
Gelmeyenlere bir tavsiyeniz var mı?
Herkes görmeli. Midyat'ı, Mardin'i herkes görmeli. Yani Doğu çok değişik, çok güzel.
Evet, Emniyet Müdürümüzün sizi karşılaması, turistleri karşılaması nasıl buluyorsunuz?
Çok iç içe, çok insanlarla alakalı, ilgili. Gelen turistlerle sanki bir misafirperver olarak gayet ilgisi var. Çok değerli bir insan gördüğüm kadarıyla.
Teşekkürler. Nereden gelmiştiniz?
Biz Kayseri'den geldik.
Kayseri.
Evet, Kayseri'den.
Turunuz Kayseri. Teşekkürler. Beyefendiyi de alalım. Evet, siz de hoş geldiniz Midyat'a.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Neler söylersiniz? Nasıl buldunuz Midyat'ı? İlk kez mi geliyorsunuz?
Vallahi ben ilk defa geliyorum. Hanım daha önce gelmiş. Filmlerde gördüğümüzde bir eski Midyat görüyorduk. Fakat buraya gelince, o tarihi dokuyu görünce insanlar gayet modern, şehir çok modern. Aşırı gelişmiş yani. Mardin de öyle gelişmiş. Yani çok güzel, sağ olsun idarecilerimiz ve halk bakmışlar yani. Diyecek bir şey yok. Çok memnun kaldım.
Emniyet Müdürümüzün sizi karşılaması nasıl buluyorsunuz? Turistlerle sürekli iç içe karşılıyor.
Vallahi tam emniyet müdürümüz, tam halk adamı. Allah razı olsun. Gelip hani padişahların divan kurduğu gibi burada halkı denetliyor. Ne güzel aralarına girmiş. Ya bundan iyisi olmaz.
Halkı kucaklamış.
Halkı kucaklamış, her şeyi görüyor.
Peki
Esnafla diyalog kuruyor. Bizlerle diyalog kuruyor. Daha bundan iyi emniyet müdürü olmaz. Allah razı olsun. Yani görevini tam adamın.
Midyat'a gelmeyenler, görmeyenler için bir tavsiyeniz, öneriniz var mı efendim?
Vallahi tarihi dokuyu görmeleri lazım. Ben biraz tarihe meraklıyım. Başka açılardan da bakıyorum da tarih açısından bakmak lazım. Mesela şurası tamamen tarih benim gördüğüm. Ya ben tarihe çok meraklıyım. Hatta tarih öğretmenliği de yaptığım için tarihe dokuya dokunulmasın yeter.
Teşekkür.
Tarafı çok şahane. İyice Midyat da çok güzel. Geldik geziyor, çok insanlarımız iyi. Gerçekten hep misafirperverli. Hepsi de iyiceli. Allah herkes...
Emniyet Müdürümüz de sizi karşıladı.
Oo, çok teşekkür ederim, güzel karşıladı. Biz de onu karşıladık yani. Allah hepinizden Allah razı olsun.
Başarılar diliyorum.
Başarılar diliyorum. Hepinizden de Allah razı olsun.